Derviş Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Derviş Derneği olarak binlerce kilometre Afrika'da Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Eş-Şekûr şifa geçmesi su kuyusu hediyesi. Rabbim razı olsun. Elhamdülillah. Bu şekilde her gün her gün teşekkür Derviş Derneği hayırseverleri Allah razı olsun inşallah. Rabbim kabul eylesin. Dergah hizmetinden kabul makbul eylesin inşallah. Şimdi dua ederim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhana rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ahi bismillahi vallahu ekber. Sonunda yapacağız. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür Derviş Derneği hayırseverleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Elhamdülillah. Allah razı olsun Afrika'dan. Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm kıymeti Derviş Derneği hayırseverleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Şükürler olsun inşallah. Şu an su kuyusu açılışını Rabbim sizlerden razı olsun. iki bin yirmi beş su kuyusu açılışını inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıktaki Allah razı olsun bir su kuyusu kavuşturdunuz Allah'ın izniyle. Rabbim dergah hizmetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Susuz köyleri açılışlarımızın devam ediyoruz. Eş-Şekûr şifa geçmesi Rabbim razı olsun. Devam ediyoruz bu şekilde inşallah. Su kuyusu hediyelerimiz devam ediyoruz. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Dünyanın en fakir ülkelerinden mazlumların diyarı olan Afrika, Çad'dan sizlerin selam olsun. Kilometrelerce ötelerden su olmayan gittiler ve şu an bizim su kuyusu açışından haberleri yok inşallah. Rabbim dergah hizmetinden kabul makbul eylesin inşallah. Güzel hediye su kuyusu. Esselamu aleyküm kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri. Eş-Şekûr şifa geçmesi. Rabbim sizlerden razı olsun. Liste isimleri tek tek kontrol. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Derviş Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Eş-Şekûr şifa geçmesi Rabbim razı olsun. Teşekkürler tüm hayırseverlerimiz. yüz kırk tane isimleri hayırseverlerimiz. Allah razı olsun. Rabbim dergah hizmetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Bir bereket dernek Derviş Derneği hayırseverleri. Allah razı olsun. Onlara hayat olmak için, onlara için olmak için inşallah. Rabbim dergah hizmetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Merhum merhume gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Yüce Rabbim açılan bu su kuyusunu hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Darlık sıkıntı gösterme evlatlarını, zürriyetini ikram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Allah hayır sahiplerinde razı olsun. Teşekkürler Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Eş-Şekûr şifa geçmesi inşallah. Dua inşallah. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah razı olsun. Yallah bismillah vallahu ekber. Su kuyusu açıyoruz. Evet bismillah. Elhamdülillah. Rabbim razı olsun. Şükürler olsun inşallah. Teşekkür. Derviş Derneği hayırseverleri. Allah razı olsun. Rabbim dergah hizmetinden kabul makbul eylesin inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Maşallah, elhamdülillah su geliyor. Bak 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 hocam inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Teşekkür. Derviş Derneği olarak Eş-Şekûr su kuyusu açılışını Afrika'dan hediye. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Güle güle inşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Barakallahu ma hadana ila nabiyina nasta'in. Elhamdülillah, elhamdülillah. Taqabbalallahu minna ve minkum salih ve ma fi mizan hasenat. Barakallahu fikum ve ahsanallahu ilaykum.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.